Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde sayfa 118'deki alıştırmalarımızın, ki trigonometri alıştırmalarımız bunlar, çözümlerinizle karşınızdayız. Evet, ilk sorumuz bir trigonometrik özdeşlik. Burada basit matematiksel işlemler yapıyorduk dikkat edersek. Bunlar da neler? Buradaki soru için içler dışlar çarpımı. Bunun sonucunda bize sorulan şey neymiş? Tanjant x. Biz hemen hatırlayalım. Tanjant x demek ne demekti? Sinüs x bölü kosinüs x demekti. Peki içler dışlar çarpımımızı yaparsak eğer hemen 3 tane sinüs x artı 3 tane kosinüs x eşittir. 5 tane sinüs x eksi 5 tane kosinüs x. Sinüsleri bir tarafa, kosinüsleri bir tarafa toplarsak 3 sinüs bu tarafa geçtiğinde eksi 3 sinüs geçeceği için 2 tane sinüs x kalır. Eksi 5 kosinüs x buraya ne geçecektir? Artı olarak o zaman 8 tane kosinüs x kalır. Peki bizim aradığımız sinüs bölü kosinüstü. O zaman ne olur? Kosinüsü bunun altına, 2'yi bunun altına atarsak 8 bölü 2 eşittir sinüs x bölü kosinüs x. Buradan da ne çıkar? Tanjant x'imiz eşittir 4. İkinci sorumuz arkadaşlar. Artık klasik olarak üniversite sınavlarında çıkan tiplerden biri. Şekilde O merkezli birim çemberde. Ne anlıyoruz? Birim çember dediğimize göre yarıçapımızın ne olması gerekir? Bir birim arkadaşlar. AB doğrusu O B noktasında çembere neymiş? Teğetmiş. Çembere teğetse hemen ne diyoruz? Yarıçap teğete diktir. Peki buna göre OAB yani şuradaki üçgenimizin alanının birim kare cinsinden gösteren ifadeyi soruyor bize. Peki eğer burası dik, burası dikse bu buna paraleldi. Paralelse burada bir harfimiz vardı bizim açılarda gördüğümüz Z harfimiz. Buna göre şuradaki açının da ne olması gerekir? X olması gerekir arkadaşlar. Peki hatırlayalım. Biz demiştik ki bu konuda bir kenarı sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant cinsinden ne yapabilmeliyiz? Yazabilmeliyiz arkadaşlar. Peki buna göre AB kenarının 1'e olan oranı, yani bir açının komşu dik kenarının karşı dik kenarına olan oranı neydi? Kotanjanttı. O zaman biz bu AB kenarına ne yazarız? Kotanjant x. Peki sorunun çözümüne geldik. Bitirişimizi yapacağız. Nedir o da? Bir üçgenin alanı burada 90 olduğuna göre nasıl bulunur? Taban çarpı yükseklik bölü 2 ile. Yani alan OAB Nasıl bulunacakmış? 1 çarpı kotanjant x bölü 2. Yani cevabımız kotanjant x bölü 2'dir. Üçüncü örneğimiz en sade hali sormuşlar arkadaşlar. Ne yapıyoruz burada? Sekant kare x demiş. Biz ne biliyoruz sekant için? 1 bölü kosinüstü. O zaman 1 bölü kosinüs kare x yazıyoruz sekant için. Bölü 1 artı kotanjant ne demekti? Kosinüs kare bölü sinüs kare. Peki aşağıda payda eşitleyip yukarıdakini de sabit tutarsak neydi? Birinciyi aynen al. 1 bölü kosinüs kare x. İkinciyi ters çevir çarp. Peki burada sinüs kare x artı kosinüs kare x gelecek pay kısmında. Payda ne olacak? Tabii ki sinüs kare x. Ters çevirip çarptığımıza göre sinüs kare x artı kosinüs kare x. Peki hatırlayalım. Sinüs kare x artı kosinüs kare x neydi? Tabii ki de 1'di. Peki buradan çıkan sonuç ne olur? Sinüs kare x bölü kosinüs kare x. Sinüs bölü kosinüs neydi? Tabii ki de tanjanttı. Cevabımız tanjant kare x olur. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar, şekilde O ve M merkezli çemberlerin yarıçapları sırasıyla 6 ve 3 birimdir. Hemen ne olduğunu görüyoruz bu çemberlerin? Teğet. O zaman diyoruz ki yarıçap teğete nedir? Diktir. Bu yarıçap 6, bu yarıçap kaç olacakmış? 3. Peki dikkat edersek biz iki çember olan sorularda ne yapıyorduk? Mutlaka merkezleri birleştiriyorduk. Merkezleri birleştirdiğimizde bura 3, bura 6 ise ne olduğunu biliriz merkezler arası uzaklığın. Tabii ki <clears throat> 9 olduğunu. Peki dikkat edelim arkadaşlar. Üçgendeki bir kuraldan bahsedeceğiz. Dikkat. Neymiş? Bura 3, bura 6. Bunlar aynı doğruya dikse birbirine nedir? Paralel. Birbirine paralel ve 6'nın yarısı 3. O zaman bu bildiğimiz bir şey. Neydi? Orta taban. Madem orta taban, o zaman bu kenarlar birbirine ne olmalı? Eşit. Yani MA uzunluğunun da ne yapması gerekir? 9 olması gerekir. Peki şimdi şurada bir dik üçgenimiz var. Küçük. Şuradaki açı buna x dersek, aynı sağ taraftan da aynı yorumu yapmış olsaydık bu açının da ne olduğunu görürdük? X olduğunu. Ne olmuş oldu A açısının tamamı? 2x. Bize ne sorulmuş demek ki?
Tanjant 2x. Peki tanjant 2x'in açılımını biliyorduk. 2 tane tanjant x bölü 1 eksi tanjant kare x. Demek ki tanjant x'i bulmamız gerekiyor. Şurada bir dik üçgenimiz vardı. O dik üçgenimizi şöyle yan tarafa alırsak şöyle bir dik üçgenimiz var arkadaşlar. Şurası 3, şurası 9, şu açımız da x. Peki Pisagor yaparsam 81'den 9 gitti. 72. Kök 72 o da ne yapar? 6 kök 2. Demek ki x açısının tanjantı, tanjant x ne olur? Karşı bölü komşu, yani 3 bölü 6 kök 2. Bu da neye eşittir? 1 bölü 2 kök 2. Getirip tanjant 2x'imizi bulmaya çalışırsak şimdi. Tanjant 2x neye eşit olur? 2 tane tanjant x, yani 2 ile çarparsam 1 bölü kök 2 bölü 1 eksi tanjant kare x. 1 eksi bunun karesi nedir? 1 bölü 8. Ne olur buradan da? Paydaştırsam 7 bölü 8 pay kısmı yapar. 1 bölü kök 2 payda. O zaman takla atıp gelirse 8 bölü 7 kök 2 olur. Bu da sonuç olarak ne çıkar karşımıza? Kök 2 ile genişletirsek 4 kök 2 bölü 7. Beşinci sorumuzda ABCD dikdörtgeninde verilenlere göre diyor arkadaşlar, alanın x türünden değeri nedir? Önce bu bir dikdörtgense bu açıların 90 olduğunu biliyoruz değil mi? A'nın, B'nin, C'nin, D'nin. Peki şuradaki açıya y desem x artı y kaç derece olacak? 90 derece. Peki bura 90, bura y ise bu açımız x. Peki aynı şekilde bu da 90 olacağına göre x ile y'nin toplamı 90'dı. Burası y. Y 90, burası da ne olur? X. Şimdi gelelim kenarları trigonometrik olarak yazmaya. Şimdi bir dikdörtgenin alanının ne olduğunu biliyorduk. Uzun kenarıyla kısa kenarının çarpımı. Buna göre yukarıdaki üçgenimizde arkadaşlar x açısının komşu dik kenarının hipotenüsüne oranı, yani 2'nin DC kenarına oranı ne olacaktı? Kosinüs. Buradan DC kenarını ne buluruz?
2 bölü kosinüs x. Peki AFD üçgeninde karşı dik kenarın hipotenüsü oranı neydi? Yani AD'nin 5'e oranı. Sinüs. Buradan AD'ni çıkar. 5 tane sinüs x. Peki dikdörtgenin alanı neydi? Alan ABCD. Uzun kenarı çarpı kısa kenarı. Yani bunları ne yapmamız gerekiyor? Direkt çarpmamız gerekiyor. Çarparsak alan ABCD çarptığımda bunları yukarıda 10 tane sinüs x, aşağıda da ne buluruz? Kosinüs x. Peki sinüs bölü kosinüs neydi? Tabii ki de tanjant x'ti. Altıncı sorumuz sinüs kare 1'den başlıyor. Sinüs kare 90'a kadar geliyor. Biz burada hemen aklımıza gelmeli bir özdeşliğimiz vardı. Neydi o? Sinüs kare x artı kosinüs kare x eşittir 1. Bu özdeşliğe dayanarak hatırlarsak birbirini 90'a tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne neydi? Eşit. Yani sinüs kare 90'dan önce ne var burada? Sinüs kare 89. İşte bunun yerine kosinüs kare 1 ne yapabilirim? Yazabilirim. Dolayısıyla sinüs kare 1 ile kosinüs kare 1'in toplamı ne olur? 1 olur. O zaman kısa olarak hemen düşünürsem birlerin toplamı 1, ikilerin toplamı 1, üçlerin toplamı 1, nokta nokta iki tane sinüslü ifademiz kalır. Biri tam ortada kalan sinüs kare 45, biri de en sonda kalan sinüs kare 90 arkadaşlar. Peki kaç tane 1 var? 45'e geldiğimize göre 44 tane 1 var. Artı sin kare 45. Sin 45'in ne olduğunu biliyorduk. Kök 2 bölü 2. Karesi ne olur? 1 bölü 2. Artı sin kare 90'da neydi? Sinüs 91 olduğu için 1'di. Bunu da ondalık sayı olarak alırsak 45,5 olarak buluruz.